Merhaba, bu videomuzda HTC One M9'u tanıtıyoruz. One M9 HTC'nin üst seviye en son yeni modellerinden bir tanesi. Dizayn olarak, tasarım olarak HTC'nin kendi çizgisine nazaran burada ekstra artı tasarım özellikleri mevcut. Gelin isterseniz onları inceleyelim. Önce fiziksel özelliklerine bakalım. M8'i kullandıysanız ya da tanıyorsanız, tanışabilme fırsatınız olduysa yakın özellikleri var, benziyorlar ama ince detayları M9'u M8'den farklı kılıyor. Şimdi M8'den küçük farklılıklar gösteriyor dedik, ince ve güzel farklılıklar gösteriyor dedik. Bunlardan en büyüğü M9'u farklı kılan bu dizaynı. Baktığınız zaman, şöyle elinize aldığınız zaman geçişlere sahip olan renk değişiklikleri var. Ön tarafıyla yan tarafındaki bu modellemesinde. Daha sonrasında hemen üst tarafında M8'de yer alan açma kapama düğmesi yan tarafa alınmış. Buna neden olan da tabii ki birazcık daha zor hakimiyet sağlamamızdı M8'de. Burada ses düğmeleri de birbirinden ayrılmış. Arka tarafındaki en büyük farklılık da derinlik sensörü. Kameraya yardımcı olan bu derinlik sensörü artık ihtiyaç duyulmuyor. Bunun yerine zaten kamerasında ekstra özellikler mevcut. HTC hoparlör çizgisinde hiçbir değişime gitmemiş. Yine size bakan, ellerinizle kapatmadığınız, daha doğrusu kapatmadığınız için çok daha yüksek sesi alabildiğiniz ve aynı zamanda Boom Sound teknolojisini kullanmaya devam ediyor hoparlörlerinde. Bu hoparlörler stereo. Bugün raflarda bulunan telefonlara nazaran en iyi seslerden birini veriyor bu teknoloji sayesinde. Üst tarafta görmüş olduğunuz bu yarı siyah, yarı kırmızı tonlarındaki bölgede kızılötesi. Bu kızılötesi teknolojisi sayesinde isterseniz telefonunuzu televizyonunuzda uzaktan kumanda olarak da kullanabilirsiniz. M9'un ekranı 5 inç Super LCD 3 teknolojisine sahip. Çözünürlüğü 1920'ye 1080 piksel. Full HD çözünürlüğe sahip bu ekran sayesinde gerçekten renkler çok keskin ve doygun. Çözünürlükten bahsetmişken isterseniz kameralara bakalım. Arka kamerası 20 megapiksel. Ön tarafındaki selfie kamerası ise ultra piksel teknolojisiyle çalışıyor. Dilerseniz fotoğraf değil video çekmek istiyorum diyorsanız da burada yine çok büyük bir avantajla geliyor M9. 4K video çekebilme özelliğine sahip. Bizim yapmış olduğumuz testlerde ve çektiğimiz fotoğraf örneklerinde de oldukça memnun kaldığımızı söyleyebiliriz. Dilerseniz de OTG desteği sayesinde USB'ye flash disk takarak isterseniz yanınızda taşımak istediğiniz dosyaları, verileri telefonunuza transfer edebilir ya da tam tersini gerçekleştirebilirsiniz. NFC, Bluetooth 4.1, MHL, Wi-Fi AC bağlantı teknolojilerine sahip.
Yeni teknolojilerde ve telefonlarda çok fazla karşımıza çıkmayan, aslında görünürde ne gerek var dediğimiz ama çok ihtiyacımız olan FM radyo teknolojisi M9'da mevcut. M9'da bulunan pil 2840 mAh. Yaptığımız testlerde tam parlaklıkta 10 saat video izleyebilme şansını yakaladık. PC Mark pil testinde de 5 saate yakın bir performansla karşımıza çıktı. Şimdi dilerseniz bir de bileşenlerine, iç özelliklerine bakalım. M9 nasıl yeniliklerle ya da nasıl bir çizgiyle karşımıza çıkıyor. HTC One M9 4x4 8 çekirdekli Qualcomm Snapdragon 810 işlemciye sahip. 3 GB belleğe ve 32 GB dahili belleğe sahip. Eğer arzu ederseniz micro SD kartlarınızla da dahili belleği arttırabilirsiniz. M9'un grafik işlem birimi Adreno 430. Bu da oyuncular için hayli önemli bir detay. M9 Android 5 işletim sistemiyle kutudan çıkıyor ve üzerinde HTC'nin kendi yazılımı olan Sense 7 mevcut. Bu Sense 7 sayesinde arayüzü oldukça akıcı ve içinde gereksiz hiçbir uygulamayla sizi zahmete sokmuyor. HTC One M9'u rakiplerinden ayıran en büyük özelliği tabii ki kasası. Bu dizayn ve kasada tamamıyla alüminyum malzeme kullanılmış. Şimdi bu gerçekten dayanıklılık konusunda ileri seviyede bir dayanıklılık sağlıyor. Uzun ömürlü konusunda telefonda başarılı. Ayrıyetten hissiyat olarak ve hava olarak da üst düzey hissiyatı isteyen herkese çok rahatlıkla o hissiyatı veriyor. HTC One M9 tabii ki son teknoloji bir telefon olmasından dolayı 20 megapiksellik kamerası ve yüksek oyun performansı, işlem performansı sayesinde bu deneyimlerinizde oldukça size iyi kaliteyi sunuyor. Ama aynı zamanda dizaynı ve elinize aldığınızda size vermiş olduğu kalite hissiyatı tercih etmeniz için en büyük nedenlerden biri olacak.